Video hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Kartaka. Arkadaşlar bugün Clash of Clans oynayacağım. Ee, Clash of Clans hesabım çok geri. Çünkü zaten Clash of Clans'ta iyi bir hesap oluşturmak yıllar alıyor. Ee, yine de kötü bir hesabım yok. on bir maxladım. on ikiye geçeceğim. Yani max'a çok yakınım ama tüm her şeyi basıp böyle geçmek istiyorum. Çünkü on iki, on üç, on dördü hızlı geçmek istiyorum. Ee, köy kahramanlarım da bir tek Barbar Kral kaldı. Çünkü Kraliçe max oluyor. Büyücü koruyucu max yani on bir için. E, şöyle yükselten zaten yeni etkinlikle beraber kahramanlar yükseltirken bile kullanabiliyoruz. Şöyle basalım. E, iki inşaatçımız var. Bir inşaatçıyı şuna verdim. E, havanı çoklu yapacağım ki şey, şu ikisi de zaten çoklu. Altıncı inşaatçıyı henüz almadım, onu almak için. Onun dışında ne basabiliriz? Şu iksiri hiçbir şekilde harcayamıyorum. Çünkü iksir harcayacak bir tek altın madeni kaldı. E, bir de tabii araştırmaya pardon harcayabiliyorum. Ama araştırmada da kara iksirle basmak istiyordum aslında da. Neyse iksiri harcayalım. Ee, en pahalı hangisi? P K. P K'yı basalım. Aslında kitabımız var ama kullanmayacağım. Şöyle taş kutumuzu da alalım. Temizinden yirmi beş taş. Ee, taşım vardı ikimine yakın da şu yeni gelen çırağı harcadım. üç seviye yaptım. Sanki bu ileride buff alacak gibi, o yüzden buna yatırım şimdiden yaptım. Ee, şöyle hazine dolmuş. Takviye alalım, bir e, lig şeyi de yaparız. Savaşı da yaparız. Şimdi bir tane inşaatçımız kaldı. Yok pardon, iki inşaatçımız daha taş. Ee, yani altın kasıp şey yapabilirim ama ben iksiri harcamak istiyorum. Şu ikisini basalım. Evet zaten artık süreler kısa. Şunları basarım zamanla. Yan köye gidelim. Yan köyde ne var ne yok. Evet yan köyü zaten hiç oynamıyorum. Sırf altıncı inşaatçıyı almak için uğraşıyorum. Şöyle göstereyim bu kontrolü. Şunu tamamladım zaten havan yükselince. Ee, şu biraz sıkıntı ve tabii ki şu kırk beş seviye kahramanlar yapmak çok sıkıntı. Ee, şurada şey yükselince neredesin? Evet altın deposu iki gün sonra yükselecek. O yükselince e, max dört bin yedi yüz olacak ve şunu basabileceğim. Zaten bunu dokuza bastıktan sonra e, bir tek kahramanları kırk beş yapmak ve bir birliği şey yapmak kalıyor. Onda gece cadısını basacağım on sekize kadar. Gece cadısı saldırısı yapıyorum. Bilmiyorum, e, hızlı olduğu için seviyorum. Çünkü ben zaten burada oynamayı çok sevmiyorum. Yani yan köye bilmiyorum oynamak zevkli aslında ama ben çok zevk almıyorum oynarken. Şöyle bir savaş yapalım. Yapacağımız daha başka bir şey kalmadı. Savaş yapalım. Bakalım. Ee, ilk günü kazandık. İkinci gün biz kaçıncı sıradayız? on bir. on bire bir gözcülük yapalım.
Şimdi köyü biraz ayrık. Elektro ejderle dalmak sıkıntı olacak. on ikiye bakalım. Dalmamışlarsa on ikiye almışlar. on üçe dalmak istemiyorum çünkü on üçe dalınabilir. Kartal topu nerede bunun? Kartal topu yok mu? Ben mi göremiyorum? Yok, bildiğimiz kartal topu yok. Şuradan dalsam çünkü püskürtücülerin ikisi de bu tarafa bakıyor. Yani buna dalabilirim çünkü elektro ejder saldırısı yapıyorum. on bire dalmaktansa buna dalmak daha mantıklı gibi. Şöyle dal diyeceğim valla. Artık iki yıldız alsak da kârdır. Zaten elektro ejder iki yıldız e, saldırısıdır. Şöyle kahramanları bırakacağım hemen çünkü zaten hava saldırısı yapıyorum. Büyüleri hızlı kullanacağım ejderler ölmeden. Hatta bir tane atalım öfke. Güzel, ejderler çok dağılmadı. Tekliye bir e, dondurma atarım. Şöyle atalım. Diğer dondurmayı da oraya kullanırım. Zaten çok bir şey yapmaz. Bir öfke daha attım. Tam balonlara öfke atalım. Şeyi hızlıca alabilirlerse güzel olur hava savunmasını. Tamam, rahat düşledik ya, ben bu kadar rahat düşlemeyi beklemiyordum. Yani elektro ejder saldırısı hızlı diye kullanıyorum ama çoğunlukla iki yıldızda kalıyorum çünkü elektro ile üç çekmek zor gerçekten. Kahramanlara bir öfke attım boşa gideceğine. Özelliklerini de basalım şöyle. Ee, özellik olarak da şeyi kullanıyorum. Ekipman olarak daha doğrusu. Bu Barbar Kral'ın can basanı kullanıyorum. Ee, büyük koruyucunun da işte öfke ve can olan var ya, onu kullanıyorum. Bayağıdır giremiyorum Clash of Clans'a. Clash of Clans şöyle bir dönem aşırı bir oynama isteği geliyor. Böyle bütün günü ona ayırmak istiyorsun. Bir dönem hiç yüzüne bakmak istemiyorsun. Zaten çoğu insan defalarca silip yüklemiştir. Ben silmiyorum ama köşede öyle duruyor, oynamıyorum. Bu aralar yine oynama hevesim gelmiş. Yoksa on ikiye çoktan geçerdim. Bu arada ne kadar elmas aldık? Güzel elmas, güzel.
Yani video biraz kısa olacak ama bir savaş daha mı yapsak? Bir savaş daha yapalım. Kanala hiç Clash of Clans videosu atmadım. O yüzden atmak istiyorum. Yani izlenir mi bilmiyorum, sever misiniz? Ee, isterseniz devam edebiliriz. Buna dalsak mı? Acaba? Bir cehennem kulesi burada, diğeri burada. Püskürtücüleri ne durumda? Bu tarafa bakıyor, bu tarafa bakıyor. Sanki buna dalmak iyi olur gibi. Dalacağım. Şöyle buradan direkt seni donduracağım. Uğraşmayacağım seninle. Ya ejderler nereye gittiniz? Bırakın o şeyi. Gözünüzü seveyim. Bir öfke attım. Kötü bir öfke herhalde ama ejderler ölmeden atmak istedim. Buradaki kraliçe ile ejderler de bir öfke atalım. Şu kraliçe ve şeye bir dondurma atayım. Hava salmasını. Büyük koruyucuya bir öfke attım. Yani üçleyeceğiz gibi. Kraliçenin özelliği neyi basayım mı? Yok, henüz basmaya gerek yok. Şimdi basabiliriz. Elimde bir dondurma kaldı. Ve Clash Royale'daki gibi öfke attığımızda iskeletler ölse. Gücüye dondurma atayım. Büyük koruyucuyu da cam basalım. Evet, kralın özelliğiyle beraber alırız sanırım. Aslında benim iki yıldızda kalma çoğu zaman sebebim sürekli kahraman bastığım için e, şey olmuyordu. Yani kahramansız sadece ejderle dalmak zorunda kalıyordum. Büyük koruyucu bile maksiyana kadar kullanamadım. O çok sıkıntı oluyordu. Ya şu top ne vuruyor krala? Yoksa kahramanlarla aslında güçlenebiliyor yine. Barbar Kral'ın da Squad Buster skinini kullanıyorum. Bence güzel bir şey ya kostüm. Okçu Kraliçenin de şu şey, bunu kullanıyorum. Beleş olanlar var ya. Dedenin haline bak. Süreden yemeyiz değil mi? Yok. Kralın özelliğini basmamış mıyız? Basmamışız sanırım. Basamamışız. Neyse, önemli değil. Sonuçta üç yıldızımızı aldık. Ee, şöyle bir istek atalım.
Ordu eğitelim. Yani bu kadar arkadaşlar. E, açıkçası Clash of Clans'ta çok taktik falan yapmıyorum. Hani çok biraz körlemesine oynuyorum. Önerileriniz varsa beklerim. Video izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.